Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in sonuna doğru geldik. Artık bize elveda diyor. Bir iki gün sonra Rabbim bizleri bayrama kavuşturacak. Bayramımız bayram olsun inşallah. Şu musibet anında edinmiş olduğumuz derslerimiz ve ibretlerimizle inşallah kalan ömrümüzde daha iyi, daha güzel bir yaşam ve rızayı bariye uygun bir hayat Rabbim cümlemize nasip eylesin. Allahu Teala yapmış olduğumuz her bir hayır hasenat işimizi kabul eylesin. Güzel bir söz, iyi bir yardım, karşılıksız bir teşekkür. Bunların her birisi kah Ramazan orucudur, kah teravih namazıdır, kah Kur'an-ı Kerim'i okumaktır, kah verilmiş olan bir sadakadır, yahut da malınızın çıkarmış olduğunuz zekatıdır veyahut da şu bayram çıkmadan önce vermiş olduğunuz fitrelerinizdir. Allahu Teala hepsini dergahına kabul eylesin. Bir muhtacın ihtiyacına vesile kılsın ve böylece de inşallah birbirimizi seven, sayan, birlik ve dirlik içerisinde olanlar eylesin bizleri. Bizleri, anne babalarımızı, memleketimizi, yurdumuzu, İslam'ın olduğu her bir coğrafyayı her türlü bela ve musibetlerden muhafaza eylesin diye dua ve temenni ediyorum. Değerli kardeşlerim, malumlarınız camilerimiz belli bir süredir kapalı şu hastalık sebebiyle ve ne yazık ki bayram namazlarımızı da camilerimizde idrak edemeyeceğiz. Fakat Diyanet İşleri Başkanlığımızın uygun fetvasıyla bu bayram namazımızı biz evimizde kılabiliriz. Bayram sabahı güneş doğduktan yaklaşık bir elli dakika kadar sonra minarelerden, hoparlörlerden tekbir seslerini duyacaksınız. Hocalarımıza eşlik edelim o tekbirlerde. Ondan sonra da abdestli bir şekilde seccademizin başına geçelim ve niyet ettim Allah rızası için bayram namazını kılmaya diyerekten tekbirimizi getirelim. Tekbirimizi getirip ellerimizi bağladıktan sonra üç tane salla ba bağla kuralı var. Bu nedir? Bu niyet getirip Allahu Ekber dedikten sonra Sübhaneke duası okunur. Ondan sonra gizli bir şekilde Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah Allahu Ekber denilecek kadar durur. Ellerimizi kaldırır. Allahu Ekber yanlara salarız. Üç tane bunu yaptıktan sonra ellerimizi normal ölçüde bağlar ve Fatiha Zamm-ı suremizi okuruz. Birinci rekatımızı tamamlar. İkinci rekata kalktığımızda direkt Fatiha ve Zamm-ı sureyi okur. Zamm-ı sure bitirdikten sonra rüküye inmeden önce üç tane daha tekbirimizi getiriyoruz. <clears throat> Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah Allahu Ekber. Allahu Ekber deyip yanlara salıyoruz bağlamadan. Üçüncüsünden sonra da dördüncü tekbir olarak tekbir alır ve rükuya ineriz. Akabinde namazımızı tamamlarız. Normalde bayram namazından sonra hoca efendi çıkar, minberde bize bir hutbe, bir konuşma yapar. Fakat camilerde olamadığımız, evlerimizde kendi başımıza kıldığımızdan dolayı bu hutbe yerine sizlerden istirham, kendiniz, aile efradınız, anne babalarınız, akrabalarınız, ümmeti İslam, yurdumuz, vatanımız için hayır duada bulunmanızdır. Sonra da tekbirleri getirerekten Allah'ın bizi bu günlere kavuşturduğu için adını ve şanını yüceltelim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bizi bugünlere kavuşturdu, Ramazan-ı Şerif'i ikmal ettirdi, oruçlarımızı tuttuğumuz, teravihlerimizi kıldığımız, zekatlarımızı verdiğimiz, şu sayısız nimetleri bize bahşettiği için Rabbimize hamd ediyor ve onu ululuyoruz. Allahu Teala cümlemizden razı olsun. Cümlemizin yapmış olduğumuz hayır hasenatlarımızı kabul eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Bayramınız mübarek olsun.